Hanımefendi, daha önce söylediğim gibi dört ay ödeme yapmamışsınız. İnandırıcı bir ödeme planı da sunmamışsınız. Çok üzgünüm. Ama ben sekiz ay ödedim. Sadece faizin bir kısmını ödemişsiniz. Ana paraya gelmemişsiniz bile. Eğer borcunuzu yasal sürede ve faiziyle öderseniz makineleri geri alabilirsiniz. E şimdi ben zaten SMS kredi talebinde bulundum. E cevap bekliyorum. Kredi verirken böyle demiyordunuz tabii de. E, taleplerinizi ha. tamamladım. Başka yardımcı olacağım bir konu? Ben teşekkür ederim. İyi günler. Alo? Güler. Güler hanım. Kredi ve Mevduat Bankası'ndan arıyorum. Para lazım, acil para lazım. İhtiyaç kredisi en acilden. Öncelikle annenizin kızlık soy isminin birinci ve beşinci harfini söyler misiniz? Aa, bir dakika bir yanlışlık var galiba. Benim annemin e, soyadı dört harfli. Ha Evet ben de kontrol etmek amaçlı sormuştum. Teşekkürler. Ee, borcunuzun vadesinin de olduğunu ve üç gün içinde borcunuzu... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben SMS kredi başvurusunda bulundum. Bir yanlışlık olması lazım. Ha Evet başvurunuz inceleniyor. Değerlendirme yapıldıktan sonra size bildireceğiz. Hadi bir dakika, bir dakika. Ee, benim tekstil atölyem var. Ben çalışıyorum, para kazanıyorum. Ya ödeyeceğim, ödeyeceğim. Ödeyemezsin. Faiz üstüne faiz bindirdiler. Deli misin kızım sen ya? Banka öpmeyeceği şey önüne ot koyar hiç? Efendim? Kovuldun. Ne? Güvenlik. Alo. Alo. Başka yardımcı olabileceğim bir konu var mı? Siz beni kovamazsınız abi. Ben kendim istifa daha fazla zorlaştırmayın. Bırak! Işte. Çek ellerini üstümden. Burayı önümüze atacaksınız. Makineleri sizin adınıza yedi emine bırakacağız. Bir süre bekleyeceğiz. Ödeme için. <laughs> Mesut Hanım. Kusura bakma. beşini ee, bu işini gör belki. Dur dur. Bunu da sana. Yok. Yok nikah yüzü bu alınma. Aman koca mı var sanki ortada? Al.